Bildiğiniz gibi çok uzun çalıştığım bir sonuçtu 51 yılın hikayesi. Çok uzun derken araya pandemi girdi. Araya benim geçirdiğim hiç olmayacak bir kaza girdi. İşte o ölümlerden dönmek falan bana hayata yeniden başlamak. 51 yılın hikayesi bir kitapla birlikte çıktı ve öğrenciliğimden itibaren okulu bitirip bugünlere gelinceye kadar ki çalışmalarımı kapsadı. Çok büyük bir sergi oldu. Panellerini yaptık. Benim için çok doyurucuydu bütün yaptıklarımı duvarlarda görmek. Ben bir süre yeni şeyler için kendimle kalmayı arzu ediyordum. Kendi kendime kalacağım, hiçbir sergiye katılmayacağım, hiç bir sergi yapmayacağım derken çok mecburiyet, hasır işi bir iki sergiye katılmak zorunda kaldım. Kıramadım, katılan arkadaşlarımla birlikte olmak istedim. Bir iki sergiye katılınca buradan da gerçekten hem kıramayacağım, hem bu Lale Vakfı'nın, Emirgan'ın ben de çok nostaljik anılar, çağrışımlar, güzellikler olan bir yer Emirgan. Benim için çocukluğumun geçtiği, Lale Bahçesi'ne annemle babamla elimden tutulup geldiğim, beyaz çoraplarımla, beyaz pabuçlarımla falan bir yere gelmiş olduğum bir yer. Gelip burayı görünce bu duvarlarda denemek istedim. Yeni, yeni resimleri, hepsi yeni değil, bir iki tanesi, birkaç tanesi daha önce sergilendi. Yeniden dememin nedeni, yeniden olduğu için ben 51 yılın hikayesini bitirip sergiyi açıp kitabı yaptıktan sonra zaten o kararı vermiştim. Bir yıl kendimle baş başa yeni şeylerle başladığımda 01'den yeni başlıyorum. 01'e çok böyleymiş, böyle gerekti anlaşılan. Biraz erken başladım. Benim niyetim yeni, bundan sonraki sezona başlamaktı. Biraz erken. O yüzden yeniden dememin nedeni bana göre çok uydu. Çünkü 01'den şimdi başladım. O yeni konseptim, yeni yaptığım konseptim benim için yenidenin 02'si olacak. 01 buradayız.
01'den başlayacak dediğim bu sergi şimdiye kadar yaptığım sergilerden çok farklı. Hep bir aylık, en az bir aylık, son sergim 2 aylık, ondan önce Piramit Sanat'ta yaptığım sergim 3 aylık. Böyle uzun sergilerden sonra burayı bıktırmamak için kendimi de başkalarını da daha kısa tuttuk. 28 Nisan'da başlayan sergi 8 Mayıs'ta son bulacak. Dilerim Lale Bahçesi'ni görenler de gelip Lale Vakfı'ndaki bu sergiyi görsünler ki bu duvarlarda ben hiç alışkın değilim. Fakat benim için de yeni bir deneyim oldu. Böyle bir tarihsel bir mekanda, böyle duvarlarda resimlerimin başka sözler söylediğini düşünüyorum. Başka şeyler anlatıyormuş gibi. Resim zaten her yere uyabilir. Fakat ben mekan konusunda biraz titiz, biraz mekana göre çalışmaya çalışan bir sanatçı olduğum için bu sürprizli mekanı gerçekten denemek istedim ve de çok sevdim.